Adım Devrim Baran Gündüz, 18 yaşındayım. 12 yıldır gemi modelciliğiyle uğraşıyorum. Maltepe Üniversitesi Gemi ve Yat Tasarı bölümünü okumaktayım şu anda. 436 maketim var şu anda. Elle tutulur olanlar 120 civarında. Çünkü onlar o zaman profesyonel olmadığım zamanlardı. Şu anda profesyonel olarak daha az maket yapmaktayım. Genellikle dünya tarihinde yer tutan, halka daha iyi açıklamak için yaptığımız modeller birebir ölçekli olarak, yani gerçeğinin birebir aynısı olarak sadece ölçek skalamızda küçültülerek yaptığımız modeller olarak geçiyor. Plastik, ahşap, metal malzeme kullanıyoruz. Modelcilik Kulübü'nün İstanbul'da düzenlediği 7. Uluslararası Modelcilik Yarışması'nda aldığım gemiler kategorisinde birincilik, ikincilik ve üçüncülük ödüllerim var. Sivil araçlarda, ticari araçlarda da mansiyon ödülüm var. Açıkçası çok mutluyum çünkü gençlere şu anda destek verilmiyor açıkçası. Yaptığımız modellerde genellikle oyuncak, plastik, el işi olarak görüldüğü için hor görülüyor. Ama Aliağa Belediyesi bu konuda çok dikkatli olduğu için derecelerimden sonra beni fark edip bana destek vermesi gerçekten beni çok mutlu ediyor. Burada önemli olan ben değil, gençlerin de önünü açacağını düşünüyorum bu serginin.
Baran'ın bu hobiyle başlayan sevdası öyle bir noktaya geldi ki ulusal değil hatta uluslararası alanda ses getirir hale geldi. Aliağa'mız için de gurur verici bir şeydir. Baran'ın Aliağa'dan olması, Aliağalı olması, Aliağa'dan böyle bir çocuğumuzun başarılar elde etmesi bizim için çok büyük onur. Biz Baran'ın ileriki yıllarda, hatta şimdi okuyacağı bölüm de dahil, ileriki yıllarda çok uluslararası bir isim, bir marka olacağına gönülden inanıyoruz.